İnsanoğlu bundan milyonlarca yıl önce tarihi değiştirecek ilk icatlarından birini keşfedecekti. Ateş. Onu kontrolü altına almayı öğrenecek ve yeni bir devir açacaktı. Isı, insan yaşamının vazgeçilmez unsurlarından biri oldu. İhtiyaçlar, hiyerarşinin ilk basamağında kendine yer buldu. Isınmayla medeniyet ortaya çıktı. Yani her şey ısıyla başladı.
Isınmanın insanlık yaşamı için ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Ünal Isı olarak çeyrek asırı aşan öykümüz, işimize verdiğimiz önem ve sunduğumuz güvene dayanır.
Burası 1994 yılında kendimize koyduğumuz hedefin ve kurduğumuz hayallerin vücut bulmuş hali. Daima sektörümüzdeki gelişmeleri yakından takip ettik ve ilklerin altına imzamızı attık. Doğal gaz altyapısının ülkemize girişiyle birlikte bu sektörde yer alan ilk firmalar arasına adımızı yazdırdık. Çeyrek asırdır adım adım yürüdüğümüz bu başarı yolunda bugün 6000 metrekare faaliyet alanımızla sizlere güvenle hizmet vermekteyiz. Geleceğe daima hazır olmak adına burada enerjimizi de kendimiz üretmekteyiz. 15.000 adet ürün çeşidimizle müşterilerimize en doğru çözümü sunmak için çalışıyoruz. Yılda 1 milyonun üstünde insanı güven ve kaliteyle buluşturuyoruz. Ürün yelpazemizi daima kaliteyle belirliyoruz. Tedarik ve teslimat taleplerinize olabildiğince hızlı çözümler üretiyoruz. Ünal Isı olarak bunları memnuniyetiniz ve güveninizi karşılıksız bırakmamak için yapıyoruz. Biz bir hedef ve hayalle yola çıktık. Bize her zaman en iyisini yapmak yakışır. En iyisini üretmek adına 2019 yılında iştiraklerimizle kurduğumuz Newotherm markamızla İzmir'de yılda 40.000 kombi üretiyoruz.
81 ilde bulunan teknik servisimizle talep ve ihtiyaçlarınıza anında çözüm oluyoruz. Yurt içinde yakaladığımız başarıyı yurt dışına da taşıyoruz. Geçtiğimiz her yıl ihracat rakamlarımızı %10 daha arttırıyoruz. Ünal Isı güven ve kalitesini tüm dünyaya ulaştırıyoruz. Bir insanın hayallerini ve hedeflerini şimdi kocaman Ünal Isı ailesi olarak paylaşıyoruz. En iyisi için birlikte çalışıyor, ısı teknolojilerine verdiğimiz önemi ulaştırdığımız her üründe gösteriyoruz. Yurt içinde bulunan 500'ün üzerinde bayimizle birlikte büyüyoruz. Isının insanlık için öneminin farkındayız. Güven ve memnuniyetin sizlerde oluşturduğu sıcaklığı biliyoruz. Biliyoruz ki güvenle birlikte yürüyeceğimiz nice çeyrek asırlar var. Ünal Isı. Her şey ısıyla başlar.